Manisa'da yapılacak santral için ağaçların kesilmesi büyük tartışma çıkarmıştı. Enerji ve Tabii Kaynaklar Bakanı Taner Yıldız da zeytin ağaçlarının hoyratça sökülmesinin yanında değilim dedi. AK Parti'nin Kocaeli Kongresi'nde konuşan Yıldız, ne zeytinlikten vazgeçeriz ne de enerji santralinden ifadesini kullandı.
Bakanımızın yakın koruması kalsın, başka kimse kalmasın lütfen.
Zeytinlikten mi vazgeçiyorsunuz, santraldan mı diye. Şunu bilin ki biz ne zeytinlikten ne de enerji santrallarından vazgeçmeyiz. Birini tercih etmek diğerinden vazgeçmek anlamına gelmez. Biz madenlerimizde de enerji santrallarımızda da bu ülkenin gelişmesine, büyümesine katkı koyacak, cari açığını azaltacak her türlü projede inşallah hep beraber olacağız. Bu ülkede 100 milyonun altında zeytin ağacı vardı. 92-95 milyon civarında bir zeytin ağacı vardı. Şu anki zeytin ağacı sayısı 170 milyon adet. Hani biz zeytin ağacını kesiyorduk? Hayır. Zeytin ağacının artışını bütün iklim şartları uygun olan yerlerde gerçekleştirdik. Tarım Bakanlığımızın bu manada çok önemli hizmetleri oldu. Bu ülkede 100 milyonun altında zeytin ağacı vardı. 92-95 milyon civarında bir zeytin ağacı vardı. Şu anki zeytin ağacı sayısı 170 milyon adet. Hani biz zeytin ağacını kesiyorduk? Hayır. Zeytin ağacının artışını bütün iklim şartları uygun olan yerlerde gerçekleştirdik. Tarım Bakanlığımızın bu manada çok önemli hizmetleri oldu. O yüzden biz ne yer altından ne de yer üstünden vazgeçelim. Bunu başarabilir miyiz? Başarabiliriz. Ve şunu söyleyeyim, bu bir rakam işi değildir diyorum ama bu rakamlar bilginizde olsun. O sahada 153 milyon ton kömür var. Bunun piyasa değeri yaklaşık 7,5 milyar dolar. Bu para kimin? Bu para hepimizin. Yalnızca benim değil, yalnızca sizin değil. Bu para hepimizin. 77 milyonun. Zeytin ağacı sayımızın 170 milyonlara ulaştığını gördüm. Orada ne kadar eksilirse en az 10 katını da dikme zorunluluğu getiriyoruz. En az 10 katını. Ve biz yaptığımız anlaşma gereği her üretilen elektrikten biz ne zeytin ağacından vazgeçeriz ne de enerji santralından. Her birisini bu ülkeye kazandırmak durumundayız.
Birilerini güldürmeyin yani.
CHP'liler tavsiye ettiler de.
Yok, birilerini güldürmeyin sakın.
Eyvallah. Allah razı olsun. Allah'a emanet olun.
Yani biz